Evet, merhaba canlar. Nasılsınız? Bugünün hediyeleri nelerdir? Bugünün mucizeleri nelerdir dedik. Ve de suyunuza şimdi şans, bolluk, bereket reikisi göndereceğim. Hemen bir bardak su alın. Bekleyeceğim zaten. 0202 yayınının sonunda işte tam suya Reiki gönderirken gelemedik, alamadık, yayında bir problem oldu diye yazan çok oldu. O yüzden ne yapıyorum bugün? Suyunuza Reiki yükleyeceğim. Şans, bolluk, bereket. Evet. Hemen sular gelsin. Hemen suları getirin canlar. Hemen sular şöyle ayarlayayım ben de. Hemen şöyle suyunuzu kapıp getirin. Evdeki sürahi olur, çay olur. Çay olmasın ama hani yokluktan diyorum, su olsun. Tabii tabii. Sonra içeceksiniz suyu. Çoğaltabilirsiniz. Onu da çok soran oldu. Çocuğuma içirebilir miyim? Eşime içirebilir miyim? Tabii ki yemeği de yapabilirsiniz bu sularla. Çoğaltabilirsiniz. Yani bir tane ana su gibi düşünün bunu. Onu çoğalta çoğalta yemeğe, çaya, işte eşinize, çocuğunuza, herkese içirebilirsiniz. Şöyle bir bardak su alın, bekliyorum. Bugünün mucizeleri neler dedik ve size suyunuza şimdi şans, bolluk, bereket. Anneciğim sen de hemen bir bardak su bekliyorum. Acele hareket etme. Suyunuzu kapıp gelin. Evet, şans, bolluk, bereket yüklemesi yapacağım şimdi sulara. Ben de kendi suyumu hazırladım. Sizler de kendi suyunuzu hazırlayın ve onu çoğaltacaksınız. Yemeğe katabilirsiniz. Eşinize, dostunuza, çocuğunuza içirebilirsiniz. Çoğalta çoğalta. Ama o şey, mavi şey o şey. Bardağın süsü o. <laughs> Bardak şöyle bir bardak. <laughs> Bekliyorum, bekliyorum. Acele etme. <laughs> Bunu çok sevdiğim bir arkadaşım var, Pınar diye. O hediye olarak almıştı bana. O yüzden bu çok seviyorum bu bardağı. Bir eşi daha var. Onda da kırmızı nazar boncuğu var. O yüzden bu bardakla yapmak istedim. Evet, bugünün mucizeleri nelerdir? Evet, değil mi? Ben de çok beğeniyorum, çok seviyorum zaten. Pınar'a da selam olsun buradan. Evet ve de siz de böyle Reiki enerjisiyle suyunuza, eşinize, dostunuza enerji göndermek istiyorsanız 6 Şubat Pazar günü İstanbul Nişantaşı'nda yüz yüze Reiki eğitimim var. Ona katılabilirsiniz. Bilgi ve kayıt için 0536 798 68 68'e WhatsApp'a Mesaj atabilirsiniz. Suyu alsın. Yok yok, yeni başlıyoruz. Suyunuzu kapıp geliyorsunuz. Arkadaşlarınıza haber verin. 1-2 dakikaya saat tam 4'te başlayacağız canlar. Birkaç dakika var. Tam 4'te başlayacağız. 10 dakika enerji göndereceğim. Berlin'e selam olsun. Çok öpüyorum hepinizi. Şans, bolluk, bereket yüklemesi olacak. O sularınızı içebilirsiniz. Evdekilere içirebilirsiniz. Çocuğunuza içirebilirsiniz. Başarıyı da ekleyelim isterseniz. Yok, yeni başladık. Suyunuzu alıyorsunuz. Saat 4'te başlıyoruz. Suya şans, bolluk, bereket, başarı yükleyeceğiz. Suyunuzu alın. Bardak olur, sürahi olur. Hayır. Plastik de olabilir. Ben camı şu anda tercih ettim. Ama tabii ki yanınızda olmayabilir. O zaman plastik olacak. Size suyunuza Reiki, şans, bolluk, bereket, başarı yüklemesi yapacağım. Evet. Suyunuzu alın. Saat tam 4'te başlayacağız. Arkadaşlarınıza haber verin. Onlar da bu güzel Reiki, aşk, tamam aşk. O zaman şöyle yapıyoruz. Şans, bolluk, bereket, başarı, aşk. Karşılıklı aşk. Harikasınız. Ve de sizler de böyle Reiki'yi öğrenmek istiyorsanız aşkı ekledik. Evet, karşılıklı aşkı ekledik. 0536 798 68 68 WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. 6 Şubat Pazar günü İstanbul Nişantaşı'nda yüz yüze Reiki eğitimim var. Karşılıklı aşk dedik zaten. Annem de gelmiş. Son bir dakika canlar. Annem de aldı suyunu. Geldi. Sizler de varsa haber vereceğiniz hemen verin. Bolluk, bereket. Evet. Şöyle suyunuzu alın. Suyunuzu tam ekranın önüne koyacaksınız şöyle. Ben de şu anda koyuyorum. Sağlık. Evet. Şöyle suyunuzu ekranın önüne koyun. Yani ben şöyle elimi uzattığımda su bardağınız ya da sürahiniz elimi görsün. Önemli olan o. Evet. Evet ve saat 4 başlıyoruz canlar. Size Reiki enerjisi gönderiyorum şimdi. Suyunuzu kapın, gelin. Suyunuzu ekranın önüne koyun ve ellerinizi şöyle uzatın. Ellerinizi ekrana doğru uzatın.
Şöyle suyunuz da orada olsun. Benim suyum burada. Siz görmüyorsunuz ama ben de ekranın önüne koydum. Ellerimin önünde. Evet. Ve burnumuzdan nefes alıyoruz. Ve ağzımızdan veriyoruz. Ve burnumuzdan nefes alıyoruz. Ve ağzımızdan veriyoruz. Son bir kez daha burnumuzdan nefes alıyoruz. Ve ağzımızdan veriyoruz. Ve şöyle diyorsunuz: Anet'in şu anda gönderdiği şans, bolluk, bereket, para, başarı, iş, karşılıklı aşk reikisini aldım, kabul ettim. Ve ellerinizi ekrana doğru, suyunuzu koydunuz ekranın yanına. Ellerinizi ekrana getirin. Ve şöyle diyorsunuz: Anet'in gönderdiği şans, bolluk, bereket, para, iş, karşılıklı aşk, sevgi enerjisini aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Ve de ellerinizi ekrana doğru uzatıyorsunuz. Suyunuz mutlaka ellerimi görsün, mutlaka görsün. Mutlaka görsün. Gözlerinizi kapatın, rahatınıza bakın. Şu anda size doğru akan bu kuvvetli enerjiyi hissedin. Kendinizi bu enerjiye açın. Ve bu enerjinin hayatınıza şansı, bolluğu, bereketi, işi, parayı ve karşılıklı aşka getirmesine niyet edin. Ve bizden başlayarak bütünün hayrına olmasına ve ilgili herkesin en yüksek hayrına olmasına niyet edin. Evet, bir 5 dakika daha tutacağım. Daha sonra da yayını seyredebilirsiniz. Ne zaman seyrederseniz seyredin, kaç kere seyrederseniz seyredin, hep geçerlidir. Arkadaşlarınızı da etiketleyin ki onlar da bu güzel suya gönderdiğim bu enerjiden faydalansınlar. Mutlaka suyunuz ellerimi görsün, avuç içlerimi görsün.
Ve içinizden niyet edin, Anet'in gönderdiği Reiki, bolluk, bereket, şans, iş, para, karşılıklı aşk ve sevgi Reiki enerjisini almaya niyet ediyorum. Oldu, oldu, oldu. Gözlerinizi kapayın ve Reiki ışık enerjisinin, sevgi enerjisinin size doğru aktığını, evinize aktığını, içeceğiniz suya doğru aktığını hissedin. Size aktığını hissedin. Tüm bu bolluk, bereket, para, iş, şans, karşılıklı aşk Reiki'sinin size doğru aktığını hissedin, niyet edin. Aldım, kabul ettim yazın. Arkadaşlarınıza haber verin. Daha bir 3 dakikamız var. Ne kadar yüksek olursak, ne kadar çok kişiyle aynı anda çalışma yaparsak, kolektif bilinci o kadar bu sevgi enerjisi, bolluk, bereket, şans enerjisi yayılır ve bize de etkisi de katlanarak çoğalır canlar. Evet, son 2 dakika. Ve istediğiniz kadar seyredebilirsiniz. Suyunuzu mutlaka ekranın önüne koyun. Anet'in aktardığı Reiki, bolluk, bereket, şans, para, iş, karşılıklı aşk, sevgi, Reiki enerjisini aldım, kabul ettim. Bu enerjinin evime, hayatıma, ofisime, işime, arabama yayılmasına niyet ediyorum. Suyumun bolluk, bereket, huzur, neşe, şans, para, karşılıklı aşk ve sevgi enerjisiyle dolmasına niyet ediyorum. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun diyoruz.
Son bir dakika canlar. Evet, bugünün hediyesi hayatımıza şansın, bolluğun, bereketin, paranın, işin, sevginin ve karşılıklı aşkın Reiki şifa enerjisiyle gelmesi için neler mümkün diyoruz. Ve burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Şöyle bir ellerinizi sallayın. Şöyle bir sallayın. Sallayın ellerinizi. Sallayın. Evet. Ve de suyunuzu başka yemekler için kullanabilirsiniz. Çocuğunuz içebilir, eşiniz içebilir, arkadaşlarınız içebilir. Ne yapacaksınız? Bunu bir hafta boyunca çoğaltıp gelecek cumaya kadar içebilirsiniz. Etkisi devam eder. Ben de şimdi suyumdan içiyorum. Sizler de için. Ve hepimizin bolluğu, bereketi, huzuru, neşesi, sağlığı, şansı, sevgisi çoğalarak, katlanarak artsın diyerek bu güzel yayını binlere yaklaşıyoruz zaten. Bu sürpriz yayında çok güzel bir enerji. Arkadaşlarınızı mutlaka etiketleyin. Kolektif bilince bu güzel saf sevgi enerjisi yayılsın. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Hepinizin varlığına şükran diyorum. İyi ki varsınız. Bye bye.